Sana da
Gerek gençler olsun, gerek gelen gençler olsun.
Ya ben sana da verdiniz. Abi, abi.
Mustafa Kemal Atatürk'ün görmek istediği gençlik diye.
Şimdi sana bir oyuncular var.
Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı Dünya Gönüllüler Günü'nde LÖSEV gönüllüler için tören düzenledi.
Lan abi ne yap?
Bu törende 6 gönüllü Konyalı Basın Gönüllüsü ödülüne layık görüldü.
Ne? Yok gel.
Çok teşekkür ediyoruz bize televizyonunda.
Çocuğu sen ne oluyor?
Sevgili çocuklar, sevgili çocuklar ve hastanelerinde ve devam eden siz gönüllülere çok teşekkür ediyoruz.
Onu geberdi. Evet. Evet. O adam bir bana biraz kaldı.
Bizler de basın olarak bu mücadelenizde bir damlası olabildiyse çok mutlu oluruz.
Yok.
26 yıldır lösemi ve kanser hastalarına destek veriyor LÖSEV.
Bıraktım oraya. Sen kaybedeceğiz ki.
7 milyon gönüllüsüyle 95 binden fazla hasta ve ailesine maddi ve manevi yardımda bulunuyor.
Üç tam bırak orasını kaybedeceğiz.
Vakıf 26.
Bırak bırak.
yılında bu gönüllü sayısını 10 milyona çıkarmayı hedefliyor.
Ben bırakmayacağım çünkü onlar naneyi yemez.
Lösante hastanelere tam ruhsat verilmesi için yapılan sözleşme geri
He, ben onları benim yaşım. Bir oyuncu
Sıcak haberlerden sonra sıcak gelişmelerle biz yine burada olacağız.
4 yaşında. Yok. Hayır. O 1 yaşında.
Herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Lan ya 5 yaşında ya.
Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz.
Ya şimdi 1 yaşında. Ben de
Bugün cumartesi. Çocuklar evde. Kahvaltımızı yaptık. Rohat geldi. Eltim falan onlar geldi. Daha yukarı gelmediler. Çocuklar çıktı yukarı. Onlar da burada işleri varmış. Onun için, o yüzden geldiler yani. Bize değil. İşlerini halletmek için gittiler. Ben de şimdi buraları topladım. Şimdi çayım, paketteki çayım bitmiş. Bunu böyle paketleyeyim. Sonra da torbalayayım. Hep böyle yapıyorum. 1 kiloyu paketliyorum.
Lan
Sonra pratik hemen hazır oluyor elimin altında. Kanavuzuma bittikçe koyuyorum şu şekil. Şöyle bir de kahvemi yapayım dedim. Hava nasıl? Sabah kalktığımızdan beri yağmur yağıyor.
bunlar az kişi. Lan bunlar az kişi bizden.
Yağsın. Kiri, tozu, pası alsın götürsün hastalıkları, mikropları.
Geliyor. Çalın.
Ben artık şeyini biliyorum, ölçüsünü. Bu bize bir seferde yani iyice demlendi mi yetiyor. Biz çaycıyız. <laughs> Bazıları çok az koyuyor. Yani sizin şeyinize bağlı. Koyu çay seviyorsanız az al, çoğaltın. Yani açık çay seviyorsanız çoğaltın. Yani azaltın. Ne bileyim işte artık bakın siz. Böyle yapmayı sevenler. Ben önce sevmiyordum. Ama şimdi de bunlardan vazgeçmiyorum. Tertemiz oluyor.
Ben go.
Tortuyla uğraşmaktansa böyle temiz temiz hemen alıyorsun, çöpe atıyorsun çay demliğinde.
Ben boyuna kaplandım.
Öyle.
Oğlum.
Ya kaleci kime?
Kahvemi de içeyim.
Kaleci. İstedi kafa.
Hı.
Kaleci bravo. Sıkıştı kalecinin yüzünden.
Öyle.
Kalecinin yüzünden öldü. Ben niye yüksekten düşün? Oy.
Ben bunları yapayım. Hadi bakalım. Sonra görüşelim.
Ben onu dön.
Kahvemi aldım. Şimdi eltiler gelecek. Hemen böyle bir şeyler hazırladım vallahi. Kapkacaklar her şeyi topladım. Bütün olanlar bunlardı. Bunlara hemen bir şeyler hazırladım dedim böyle.
Evet. Ben sana yardım ediyorum.
Bir keyif yapak şöyle. Şu şekil.
Koşmak istiyorum.
Böyle.
Şimdi ya bunu yap. Ben hazırladım.
Sen hazırladın. Ve kahvemi içeyim.
Evet. Lan sen he böyle Nereye gideceğiz?
Dedim çocuklar popcorn falan sever. Şöyle.
Onlar sana bakıyorum şu an.
Bu fıstık ezmelerine bayılıyorum.
Ben sana bakıyorum.
Şöyle işte çocuklara şöyle
Şimdi nereye gideceğiz?
indirdim. İçecek falan. Anne şimdi yengeler gelecek, oturacağız, bir şeyler yiyeceğiz, tamam. Siz de yersiniz çünkü yağmur yağıyor, evet.
Beran Ronya gelecek.
Bilal'la Ruhat da şurada zaten.
Bu da ağzına parçalarım.
<laughs> Oh, ha biz de şimdi diğerlerini bekliyoruz.
Neden ya? Elif gitti.
Hadi bakalım.
Şu an ben dayak yedim. Şu an sen iki kişiyle dövüşüyorum orada. Oha biliyorsun. Sen ne yaptın kardeş? Sen orada iki daha önceki adamı yere düşürdün.
Vallahi şöyle hemen pratik bir şeyler hazırladım.
Şarjım var da. Ama annem de.
Sevgi Hatice onlar biraz alışverişe çıktı. Ben hemen şöyle pratik mantı, mantar sote tavuk, mantar sote, salata, ıspanaklı patates kıymalı ve pirinç turşu. Ve hazırladım. Vallahi hemen pratik böyle şeyler yaptım. Bize afiyet olsun. Onlar da şimdi geliyor. Ne toplarlar şimdi, toplarlar.
Ne?
Toprak.
Hı.
Ronya, Ronya gel. Biz bunlarla gidene kadar.
Bunları da Sevgi şey Hatice yenge getirdi. Allah'ım. Üç bir arada. Her birinize, her çocuklara hep çikolatalar. Her birine birer tane böyle. <laughs> Hepsini üçer üçer. Üçer üçer.
Her şeyden üçer üçer.
Vallahi gerçekten ya. Allah inşallah her şey gönlünce hep olsun. Sağ olsun, kesesine bereket. Böyle hepsini üçer üçer getirmiş ha çocuklarım bunlar. Böyle buraya koymuş. Üç bir arada. Tamam, çocuklarla birlikte paylaştır bunları. Hadi. Bak şunlar kalsın ama tamam. Kahve çünkü. Onlar da Hatice yenge size getirdi tamam. <clears throat> Arkadaşlar. Şimdi eltilerim falan gitti. Yemek yedik. Ondan sonra çay falan içtik. Beraber buraları toparladık. Gittiler onlar. Ben de şimdi bulaşıkları falan yerleştireyim dedim. Böyle. <clears throat> Bugün de böyle geçti. Güzel oldu. Evimde galiba son defa <laughs> eltilerimi ağırladım gibi oldu. <laughs> Öyle hissettim biraz nedense. Ah, işte güzel oldu ama. Oturduk, sohbet, hoş, beş, güzeldi. Böyle plansız da öyle büyük yani bir plan yapmadık ama güzel oldu. Plansız şeyler hep daha güzel oluyor. Güzel sohbetimiz de şuydu buydu. Yedik içtik, onlar gitti. Ben de burayı toplayayım.
Ben hepsini şey yaptım.
Evet tamam. Paylaştırdınız değil mi? Hatice yengesi bir sürü bunlara şeker koymuştu. Hepsini ayrı ayrı. Kahveyi falan kaldırdı şu çikolataları. Dedim bunlar sonra yesinler, çok aşırı yediler yani. Kahve de kaldırdı sonra. Çok çok yediler gerçi ama sevgilinin hediyesine bayıldım. Çok tatlı değil mi? Şöyle. Aa, çok güzel, tamam. Böyle. Şunlar çok beğeniyordum. Almış bana. Bunlar da tahta kaşık. Hepsinin içinde yani 3 tanenin içinde tahta kaşık. Şunlara şeker koymuş. Bu tahta kaşıkları da böyle kurdeleyle bağlanmış. Çok tatlı şöyle. Bunu da bana getirmiş sevgicim. Sağ olsun. Ha, annem.
Bunu aç.
Böyle. Bir şey görünüyor karanlık. Bir kırılmış ama ha. Biliyorsun değil mi?
Evet.
Dur.
Şöyle aç. Ha şöyle. Ha, tut. Öyle arkadaşlar. Baban çayı. Hasan da şimdi bir şeyler atıştırıyor. Ayrıca da biraz böyle yemek ayırdım. Şöyle kalan yemekleri ayırdım. Salata falan. Bunu da şimdi kardeşim gelip yer. Hasan istemedi yer. Hasan sadece kahvaltı yapmak istedi. Bir şeyler atıştırsın. Öyle. Şunları da bir sileyim, yerleştireyim. Bu arada bulaşık makine oldu. Ama yine durdu. Bir sandık bir şey oldu. Çalışmıyor. İçinde hatta bulaşıklar vardı. Bir şey yine araya girmiş. Onu çıkardık. Çalıştı ama bunlar artık elde yıkamıştık. Sevgili. O yüzden bunları böyle buraya indirdik. Süzüldü. Şimdi yerleştiriyorum. Öyle. Neyse arkadaşlar, bugün bizden bu kadar olsun. Umarım ki beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Hadi yap.
Sen de yap.
Yapıyor kardeş.
Bas. Pis. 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 Yok. Bak.
Ters yaptım bence.
Ne? Bak.
Oldu evet. Evet. Çak. Bu olmadı bu. Bu da oldu. Bu olmadı bu. Bu da olmuş. Şöyle mi? Hayır, başka. Şunu oraya koy.
Ha. Bu da bula değil. Bu da bula değil. Başka bir lazım burada. Anne. Anne ben çok uygun anne. Oynayamadım.
Unutmuşum biraz. Ama yemedim de.
Kaçtı? Hı?
Dışarı at.
Hı?
Dışarı atıldı.
Kaçtı suydu ama?
Hı hı.
Yes!
Şimdi atacağım forumla.
Sana ben sana yiyorum.
Bu oraya bence.
Dur.
Yes.
Ulan.
Çık.
Bak.
Hadi bir tane kaldı.
Bir de bakın.
Oh.
Hadi yap yap.
Vuruyorum vuruyorum kurtarıyor Biloş.
Yes.
Hah, hadi yap.
Nasıl yapıyorum?
Oraya, oranı mı?
Aa. Hı?
Buraya mı acaba?
Hı.
Bakın o zaman.
Gelmedi.
Buraya koy. Ha!
Bu tarafa istersen bilir.
Çak.
Brownie gibi.
Evet.
O direkt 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 gönderdi.
Nein.
Gol olmadı.
Böyle mi acaba?
Gol olmadı.
Nein.
Şimdi atmamız lazım Biloş.
Ha, buraya.
Nein, oraya değil, şuraya.
Şimdi biz mi atacağız acaba?
Hah, şöyle.
Direkt. Sonunda be.
Ya.
Sana da be.
Defansı iyi oynuyor ama.
Ana ya nasıl yapıyorsun?
Neyse uzatmaya giderse sana vereceğim Ferran
Ya. Çak. Bak, bir tane kaldı. O da dolabında.
Sen anladın. Ferran gol zaten.
Dur onu da getireyim.
Ya bak. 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 Bitti. Bak.
Bir, vay be nasıl lan? Kim bitirdi? Nasıl bitti?
Bak kola.
Gördüm gördüm ya. Nasıl bitti ya?
Baba.
Babası sen de bak babası.
Aferin.
Yes.
Yes.
Ebru burada. Bak.
Schön gemacht.
Bak burada al bak.
Ben yapacağım.
Tamam sen yapacaksın. Tamam sen yapacaksın.
Nasıl bitirdi ya?
Ben.
Al.
Şimdi biraz sana vereceğim. Yani görüntü oluyor. Oluyor oluyor.
Yes. Çak.
Anne gene.
Çak çak çak.
Oo, baba.
O da
Hey, getir ona bakalım. Aynısını yaptı kızım.
Abone
Evet. Çak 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 çak.
Gene. Gene.
Tamam.
Gel.